Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Days Gone'a kaldığımız yerden tam gaz ışıkısında devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere. En son ne yapmıştık? Dur bakayım. En son karımızın mezarını ziyaret etmiştik ya nihayet. Hayvan gibi vakit kaybetmiştik çünkü. Ama olsun. Nihayet eşimizin mezarını ziyaret etmiştik. Şimdi eşimizle ilgili hatıraları ben birazcık daha ana hikayeden ilerleme taraftarıyım. Ondan sonrasına da bakacağım artık zaten. Problem değil.
It's a drifter. Let him in. No trouble, okay?
Ya aslında yan etkinlik falan da yapılması gerekiyor da. Hepsinin sırası var. Aga, hepsinin sırası var. Vallahi arkadaşlar. Seriyi çok sevdim ya ben. Ya birazcık açıkçası yavan ilerliyoruz. Hani böyle ne derler? Bazı şeyler acayip yavaş ilerliyor. Ama yine de yani hiç yoktan iyidir. Ki bence gayet PlayStation Exclusive oyun kategorisine girebilecek bir oyun. Gerçi şu an artık exclusive'liği de kalmadı ama yine de olsun. Evet, senlik bir işim yok be güzelim. Valla. Yani ben şu anlık senin için ayakçılık yapamam. Git başkasına yaptır mümkünse. Teşekkür ediyorum. Heh.
Hey.
Selamünaleyküm.
Looking for anything in particular?
Uf, o ne lan öyle. Ya şu güven seviyesine başlayacağım şimdi senin de ha. Ya hadi bunu alalım.
Should keep you pretty safe out there.
Umarım. Cephanede nasıl cephanede? Ha, silah aldık ya. Şarjör geliştirmesi var da.
Yeah, I can upgrade that.
Yani usta sen ama bize böyle adam gibi silah vermiyorsun ki hiç. Ben taramalı istiyorum. Şundan versen olmuyor mu? Güven seviyesi 3. Yani diyor ki kardeşim diyor.
Come by if you still need something.
Bana diyor hayvan gibi diyor ayakçılık yapacağım diyor.
Thanks, Deacon.
Oha. Bizim Boozer da bir düzelmedi ya garibim.
Hey, what do you need?
Sadece depoyu fulle, başka bir şeye ihtiyacım yok.
Looking for something specific?
Neyse hadi burayı da onlarla da.
Color up. Come back soon.
Hadi görüşürüz, bay bay. Ya siz de bana ne zaman güveneceksiniz artık? Ben anlamış değilim. Şu kampların güven seviyesi muhabbeti beni çileden çıkartıyor ya.
Hey, hold on.
Copeland'in kampı bitti, şimdi buraya başlayacağız biz de.
Aha, kıyamet sonrası dünya. Ben eşime üzüldüm lan geçen bölüm. Vallahi kızı üzüldüm. Oha bu ne? Abi kıyamet kopsa bile şu dünyada şu atmosferde motor sürmenin hissi bir başka olur eminim. Ama büyük ihtimal ölürsün de. Ona da yapacak bir şey yok zaten. En kötü motor sürmüş olursun. Oğlum bak, ambush yemek istemiyorum. Yavaş geç. İyi bari en azından geçiş var. Direkt böyle köprüyü lak diye kapatmamışlar. Oğlum burada birileri yaşıyormuş lan. Ateşler de var. Bak kumpas yemeyelim ha. Kumpas diyorum, tuzak. Biz şu an nereye gidiyoruz be abi? Hatırlıyorum diyor. Karanera helikopterini takip et. Yine mi? Bu eşimizin hikayesi değil mi? Aynen.
Damn it, sniper ambush.
Oğlum ineceğim işte. Şerefsiz. Gel gel. Sizin var ya, siz haddinizi inanılmaz aştınız. Lan silahımı ver. Ya da onunla mı uğraşacağım kardeşim?
Someone's down!
Ya birader vuracaksan tamam mı, vur. Hani yarım saat oyalama be kardeşim be. Ya sen buraya gel gel.
One last ambusher, yeah?
Ağzına tükürdünüz lan motorun. Benim çivili sopa ne alemde? Tamam. Şurada nacak var. Nacağın da sağlamlığı çok kötü. İyi hurda murda bezmez bir şeyler çıktı en azından. Nefret ediyorum sizlerden ya. Tabura bacağını alıp çivili yapamaz mıyım?
Better than nothing.
Çivi kutusu 3 tane hurda. Ya sen benim sopayı ver geri ya. Güzelim motorun ne hale getirdiler.
Let's see. That'll hold.
Oy. Neyse ki full hurda şeyle takılıyorum. Aç bakayım şuradan bir şey çıkmaz herhalde. Benzin var. Benzin yeterli.
Buradan da gidilmiyor zaten. Ay ay. Fulle bizi canı. Ay bizim canı konuşamadım. Ha, direkt sağlık çantası basmışım lan. Ha, neyse hadi gidelim. Buradan git diyor, gidelim. Ya diyorum ya, elektrikli bisiklet olsa şöyle solar panelli, yani güneş enerjisiyle şarj olan şu kıyamet sonrası hayatta kalan, ay dünyada hayatta kalmak için çok işe yarayabilir. Böyle elektrikli pili olacak. Hem bataryası. Ya tahmin yürütüyorum arkadaşlar. Hani şimdi diyeceksiniz ki sen de çok biliyorsun falan fistan da. Ya hayır. Sallıyoruz işte be. Aha. Yani tahmin. Ben sonuçta bu işin piri değilim. Ben mühendis değilim. Ben ne bileyim bir bisiklet uzmanı değilim. Tahmin. Ha, geldik. Helikopter helikopter dedin geldik. Life is Strange'deki kasabayı ne kadar çok anımsattı lan bana. Lan bu oyunda bayağıdır çekiyorum ha. Şakası deli gibi videosunu çektim yemin ederim. 2 gündür falan sadece bunu oynuyorum işte. Dün bir bugün iki. Aha.
What the hell? Jesus.
Gene takipteyim.
You went up there again, didn't you? After I told you not to.
Look! I just leave it. All right, I'm just out hunting freaks, Boozer. You got that? Bounties. It's the only reason that I go up there.
Eminim öyledir. Yakalamam gerek. Helikopteri! Yapma.
Shit. Runners. Damn it.
Lan! Ya! Ulan ne işin var? Lan! Lan bırak! Helikopter kaçıyor. Oğlum! Yedi ki. Evet, bu uzman haklıymış arkadaşlar. <laughs> Çıkmasak daha iyiymiş.
You went up there again, didn't you? After I told you not to.
Look! I just leave it. All right, I'm just out hunting freaks, Boozer. You got that? Bounties. It's the only reason that I go up there. Shit. Runners. Damn it.
Lan oğlum bırak beni. Lan! Ah, motor hasar alacak. Umurumda değil.
I gotta reload.
Okay.
Şu helikopterle aramdaki mesafeyi kapatacağım. Hadi be oğlum be.
Whoa, whoa, whoa. Hold on, hold on. They're slowing down. Looks like they're stopping.
Bak. Durun lan. Sizden mi korkacağım? İndir lan. Lan! İyi misin? İyi bak, delmemiş. Motor ne alemde? Kaldır hemen gidelim. Kaldır. Beni öldürmeye gelmiyorsunuzdur umarım. Yürü lan, takip ediyoruz gene. Bırakırsam namerdim seni.
Deke! Deke, what's going on?
Bir şey olmuyor. Zombiler evrimleşmiş, ateş açıyorlar.
Son of a bitch. But what happened? You okay?
No, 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 I'm fine. I'm fine. I think they were just, warning shots. I mean, if they were trying to hit me, I would be dead.
Deke, remember me telling you about that death wish of yours?
Aynen aynen dedim.
Yeah, I got this. Deacon out.
Hep aynı notu çekiyorsun zaten. Oğlum. İndirin helikopteri, 2 dakika bir şey soracağım. Birini soracağım size. Ben belki sizi öldüremem ama zombileri çekebilirim.
Trank isn't working. Oh, it's working. Or this little shit would have torn your head off by now. Come on, Doc, hurry it up. Son of a bitch. Calm the hell down.
Oğlum öleceksin lan.
Give me a minute. What are you doing? Pack it up. We're out.
Oha, istilaya uğradılar.
Mission. Abort! Go, go, go! Shut up, Oda! Damn it, let's go!
Oha. Benim acil tüymem lazım buradan.
Jesus, is that all? Hello. What did you assholes leave behind?
Ya sürü var orada oğlum, sürü var lan. Benim motosikletim nerede? Bu işi gizli yapacağız.
Buradan çok uzak. Riske atmak istemiyorum. Hem kendimi hem mermimi.
Nice headshot.
Oğlum susturucuyla sıktım lan. Gel gel. İki tane indiririm, bir şey olmaz.
Another bounty. I can use these.
Hadi artık.
Yeah, okay, I guess a radio, all right.
Acele et. Ay! Lan yavşak.
God damn it, get back here with that!
Korktum.
Shit, that's mine!
Lan onu getir. Ulan sen akıllı mı zombisin sen? Ne oluyor lan sana? Gel buraya. Getir onu.
Ah, finally. Jesus Christ, those shits can run fast.
So, what the hell are they doing?
Looked like they were out here, shit, wrangling freaks. I don't know. They had a newt in some kind of noose, like they were putting a tracking device on it or something.
What? Wrangling? What do you mean?
You know, like tying it up, taking samples from it or something, like those guys used to do on that wildlife show. Pretty fucked up. They got chased off by swarmers, bugged the hell out. They left some gear behind, a radio.
Wait, you don't think that Sarah...
Exactly.
No, not, I don't know. I'm just... And he's alive, Boozer, he's alive. O'Brien, one of them, Nero. I'm gonna track him down if I can. I'm gonna get some answers.
Damn it.
Okay. Look, I'll be able to ride soon. I'll help you, Deke. If he's alive, we'll find the bastard.
Teşekkür ederim. Buna ihtiyacım var.
You're goddamn right. I'm gonna check in later. Deacon out. Okay, O'Brien. Where the hell are you?
Seni bulmam lazım O'Brien. Şu takip cihazından bir ipucu çıkmaz mı ya? Ya gene flashback. Bizimki gene hayallere daldı. Anılara daldık. Ana. Ya şu eşimizin boynundaki kart ne abi?
Hey.
Hey.
So I'm sort of lost. I was hoping you could help me out.
I'm sorry, you're lost?
Yeah, I'm looking for the old Belknap Road, and there's not a lot of signs around here.
<laughs> You gotta be kidding me.
Nope.
What? What is it? What? Oh, <laughs> that's great. That is just perfect. <laughs> That is great.
Ben yardım ederim ya, motordan
That is great.
So about those directions?
anlarım ben.
<laughs> I'm really sorry. I don't know where Belknap, Belknap, Belknee, Belknap, that's the one.
Belknap?
And I don't know where it is. I really can't help you. I'm sorry.
So no, then?
Nope.
Okay. Well, thanks anyway.
Hey! All right. <laughs>
Could you use a ride?
Yes, I could. Thank you for finally offering. I'm Sarah.
I'm Deacon.
Oh, well, sorry about the mess.
Aa, tanışma hikayemiz.
<clears throat> I don't know.
Olur öyle.
How do I, this contraption?
Direkt atlayacaksın işte.
Pretty much what you think. You just throw your leg over, yeah.
I just, okay. There.
Egzo çok şey yapma da aman.
Whoa. Okay.
Bana sarılman lazım şimdi.
<clears throat> Ready.
<laughs>
Hey! <laughs> Hey!
Ya.
Hold on tight.
Abi şu motor sürmek çok güzel bir his ya.
Thank you so much.
Rica ederim, ne demek?
No problem.
Ha, güzel ya.
It's just, there are no bars out here, so.
Zombi mombi yok ya.
Well, sure there is.
Ne kadar güzel.
There's a place called Crazy Willie's up the road. There's,
Ana.
No, I meant cell phone reception.
I knew what you meant.
Right, of course. Anyway.
So what's a nice girl like you doing in a place like this?
<laughs> You know, I ask myself that all the time. I do research. You know, I study things.
Thanks. Had no idea what research was.
Sorry, I do plants.
Hı.
You study plants?
Yeah.
Abi film gibi lan.
Hey, hey, look out!
Ne oldu lan? İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyisin değil mi?
Oh my God.
Ama o nasıl bir geliş?
<laughs> I'm just...
Are you okay? <sighs>
Oh, Lordy, that was close.
Hey.
Daha binmezsin herhalde.
You sure you're okay?
Yeah, I'm fine. I just... Oh my God.
Sakin sakin.
Hey, I've got cell phone reception. Hey. Yeah, I'm fine. I just... The car you gave me, it's a real piece of shit. I need a tow. I'm on, I don't know, I don't know where I am.
Road 42.
Road 42? Yeah, I'm about a mile up. Okay, I'll see you when you get here.
Come on, I'll take you back to your car. We can wait for the tow truck.
I don't know.
Binmeyeceğim mi daha? Korktun mu? <laughs>
Well, all right. I'm sure when those boys come back, they'll be happy to give you a ride, so.
Okay, all right.
Ya başka seçeneğin yok işte.
All right, I just <sighs> give me a second.
Yürüyeceğim mi? Ne yapacaksın? Atla.
<sighs> All right, screw it, let's go.
They'll be any minute now, so.
Just drive a little careful this time, okay?
<laughs>
<laughs>
Boşuna buraya geldik. Boşuna geri gidiyoruz şimdi. Ulan full yakıt yaktık boş yere.
You weren't really lost, were you?
Yo.
Well, that all depends on who you ask. My ex would say I've been lost for years.
Well, you certainly know your way around here.
So you're not from around here.
No, I'm from Seattle.
<laughs>
The company that I work for, they opened this lab here, so here I came to the middle of nowhere.
Sarayı beğenmiş herhalde. Ondan öyle ayak yapmış ya. Burası güzel ya.
Research plants.
That's right, I already told you I forgot. Yeah, so the company that I work for, they do work for this bioengineering firm, and some of the plants that I look at are pretty rare, and they just happen to grow here.
That has got to be the best thing I've ever heard.
Aynen öyle. Biz normalde motorcuyuz yani. Badass.
Oh, what the hell?
Lan oğlum. Kavga edeceğiz. Okey. Birader. Uzaklaş arabadan.
We got company.
Silah var mı sende?
All right, gentlemen.
Ay gerçi niye silah olsun ki? Ha, fight. Gel lan! Lan sizin... Oha. Oğlum 3 kişiler lan. Tek tek gelin. Erkek gibi. Lan! Tek tek. Oğlum ben... Kardeşim sen de arasan ya şu yeri Seracığım.
Huh.
Aha.
Smart now, huh?
So what do we got here? Big bad biker, huh?
Lan Bozman neredesin?
Yeah. Yes, hit him again.
Ulan yüze vurma be, yüze vurma.
That biker boy.
Lovely.
Serra ciddi misin?
Not so tough now, are you?
Him.
Tam gel dövüş demiyorum da. Aa!
Oh.
Senin çekici nerede kaldı?
Watch us all day.
Silah mı var benim?
Yes.
Oh, jeez.
Aha hadi geçiyoruz.
Good, yeah, you like that? How about that?
Come on. Yeah, I'm out.
Uza.
Roll, goddammit! Roll!
Ulan bir el havaya sıktı sadece.
Oh, Jesus. Oh, my God. No, no, no.
Ne yaptım be?
Oh, my God.
Hey.
I'm so sorry.
Eşkıya değilim be.
I don't even know. I just was looking in your bag and I saw that and I...
No, it's all right. Oh.
Oh, my God, I could have killed somebody.
Well, yeah, but you gotta kind of aim it at them first.
Ya havaya sıktım be.
See, I've never done anything like that before. I saw it in your bag and I tried to call the
Hey, it's okay, it's okay. They're gone, they're gone.
Tamam
You did
police,
bir şey
good.
but
You
yok be.
there were no bars.
know what we're gonna do? What we're gonna do?
There was no reception.
I'm gonna wait right here until your guy comes.
Okay.
Thank you.
Adamı öldürmeyeceğiz, bir şey yapmadık sanki.
Never done anything like that.
Huh. Could have fooled me.
Yeah?
Demek ki böyle tanıştık. Güzel bir hikaye. Hayatımı kurtarmış. Hadi bakalım Brian'ı bulmamız lazım. Odaklı olum süresi azalır. Ne diyor? Aha. AFS'de görüş menzilini arttırır. Hareket eşyaları ederken ve yayınlarken daha az ses çıkartır. Sigara toplarken iki kat daha fazlasını elde etme becerisi. Sağlığı açalım bir de ya.
İyi bari, tamam. Arkadaşlar bu bölüm bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Tucker.
Ha dur.
Hot Springs Camp, you there? I'm gonna need more info on that survivor Larson spotted in Marion Forks.
Deacon, I already told you everything I know. Young, a woman. Wait. He mentioned Hungry Jim's. That old pancake house by the East Bridge.
Lumberjack, big stack of pancakes. Yeah, I know the one. Okay, I'll start there.
Saldırı.
You do that. And remember, bring her to me. A group of drifters came through the other day, traded us a few guns. Maybe something you could use.
Umarım. Bir sonraki videoda ama.
I'll keep that in mind. Deacon out.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.